Diyarbakır Merkez Bağlar ilçesine bağlı beş Nisan Mahallesi yedi yüz altmışıncı sokakta züccaciye deposu olarak kullanılan bir evde yangın meydana geldi.
Yangın bu direk tarafından bu oradan etki yapmış, benim bütün mallarım, eşyalarım hepsi yanmış. Motorum yanmış. Şu anda mağdur kaldık.
Ortalama zararınız ne kadar?
Bir buçuk trilyona yakın bir şeydir. Şu anda hiçbir şey kalmamış. İsterseniz bakabilirsiniz.
Alevlerin yükseldiğini gören mahalle sakinleri durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Güvenlik güçleri bölgeyi güvenlik çemberine alırken itfaiye ekipleri alevlere müdahale etti. Kısa sürede tüm depoyu alevler sararken maddi zararın ortalama bir milyon beş yüz bin lira değerinde olduğu öğrenildi. Yangın mahalle sakinlerinin telefon kamerasına da yansıdı. Mülk sahibi olduğunu ifade eden Vahdet Tunay, yangının elektrik trafosundan kaynaklı meydana geldiğini söyledi.
Barış, kaldır, kaldır.